Evet, gündem Suriye ve P K K biliyorsunuz. Suriye ile ilgili konuşulacak çok şey var ama işin özeti şu. Son özellikle kırk yılda farkındaysanız bizim gibi ılımlı, işte iman kardeşliğini, İslam kardeşliğini savunan Sünniler, Selefilerin ve Vehhabilerin kucağına itiliyor. Kim tarafından? Amerika, İngiltere ve Batı tarafından. Yine bizim gibi ondan sonra itidalli ve İttihadı İslam'ı, İslam birliğini savunan, Müslümanların birlik ve beraberliğini savunan Osmanlı Şiası diye de benim geçmişte telaffuz ettiğim Şii kesimlerde maalesef Fars Şiasının, İngiliz Şiasının kucağına itiliyor. Bak. Ve bir taraftan işte El-Kaide, Boko Haram, IŞİD, DAEŞ gibi ondan sonra katil, sözde İslamcı örgütler çıkartılıyor. Öbür tarafta yine aynı şekilde katil, Haşdi Şabi gibi. Bunlar aynı. Bunlar Allahu Ekber deyip ya adam Haşdi Şabi'nin işte Irak'ta sözde Tugay komutanı, adamın adı Ebu Azrail. Azrail'in babası. Düşünebiliyor musunuz? Ve ben şuna üzülüyorum maalesef. Artık Şii ve Sünni her iki tarafta da sözüm ona din adamları bile bu katillerin arkasında durabiliyor. Ya bu, yani insan gözyaşlarını tutamıyor. İşte biri diyor ki Alevileri kesin. Öbürü demiş ki işte bunlar e, Kur'an-ı Kerim okuyarak insanlara tecavüz eden o Beşar Esed'in adamlarını, yani Kasım Süleymani büyük şehit diye andıkları adamın bilgisi dahilinde katlediliyor. Şimdi de işte Alevileri katledin falan diyen, ki ben onların Suriyeli olduğuna da inanmıyorum. Yani Suriye'deki insanlar medeniyet, terbiye vesaire olarak bize benzeyen insanlar. Onlar kesinlikle dışarıdan getirilmiş katil sürüleri. Yani biz bu mezhepçiliği tasvip etmemiz mümkün değil. Bu girizgahtan sonra burada bir defa şunu söyleyelim. Suriye, Türkiye'nin bölgedeki uzanımı dindaş ve ondan sonra bizim kardeşlerimizden müteşekkil bir ülke Suriye. Ondan sonra Cumhurbaşkanımız artık özellikle mezhepçiliğe karşı yüksek sesle, ondan sonra daha önceden söylediği bir cümle vardı. Biz ne Şiiyiz ne Sünni, biz Müslümanız. Bunu yüksek ses, sesle ve mütakiben söylemeli, defalarca söylemeli, haykırmalı Cumhurbaşkanımız. Niye? Çünkü Cumhurbaşkanımızın İslam dünyasında gerek Şii dünyada gerek Sünni dünyada karşılığı var. Yani Cumhurbaşkanımız bu noktada gerçekten çok, yani adeta çığlık atması lazım. Hepimizin çığlık atmamız lazım. Bu mezhepçilik belasını yenmekten başka çaremiz yok. Bakın bir daha söylüyorum. Sünniler Selefiliğe, yani İngiltere'nin kucağına, İngiliz-Amerikan operasyonunun kucağına itiliyor. Şiiler de bu İsna Aşeriye Şiası denilen işte bir velayeti fakih var vesaire. Yani artık o velayeti fakihin söylediği şey haşa ayet gibi. Bu adamların kucağına itiliyor.
İran'ın kucağına. E bunu yani bir taraf işte Suudiler bilmem ne, her iki tarafın da arkasına bakın. Ve Suriye'de bakın dikkat edin. İsrail biliyorsunuz İran-Irak çatışmasında İran desteklemişti. Şimdi Suriye'de maalesef İran ve İsrail birlikte hareket ediyorlar. Fevkalade bir psikolojik harp harekat faaliyeti icra ediyorlar. Yani Türkiye başta olmak üzere İslam ülkeleri buna karşı da uyanık olmalı ve bu psikolojik harekat, harp harekat operasyonlarına karşı da tedbir almalıdır. Suriye'de yeni yönetim Türkmenleri ısrarla görmezden geliyor bakın. Türkiye Cumhuriyeti Devleti de görmezden geliyor. Kimse kusura bakmasın. Yani işte Devlet Bahçeli sağ olsun işte Türkmen ondan sonra komutanları misafir etti, onlarla poz verdi vesaire. Yeter mi? Yetmez. Şu anda Suriye'nin mevcut Cumhurbaşkanı Türkmenleri görmezden geliyor. Bölgeye giden İslami duyarlılığı yüksek diyeyim, Türkiye'den insanlar ya işte Türkmenler orada işte Esad'la da işbirliği yapmıştı da bilmem ne ya. Bırakın ya bu iftiraları. Siz olmayan bir sorunu, Türkiye'de Kürt sorunu vesaire dediniz. Şimdi onu bölgeye taşıyorsunuz. Adam orada İngiltere ile Amerika ile beraber, Amerika ile beraber Suriye'yi yağmalayan adam Abdi, Apo'nun oğlu davet ediliyor. Karşılıklı mütabakat imzalanıyor ama Türkmen yok. Ve sen Türkmen'i işbirlikçilikle itham ediyorsun. Ya bu nasıl bir nankörlük? Evet, ısrarla bakın Türkiye'de Kürt sorunu diyenler, Türkiye'de Kürt sorunu yok. Suriye'de vardı. Kürtlere kimlik vermediler. Irak'ta Kürt sorunu var. Ama İran'da, özür diliyorum, İran'da Kürt sorunu var. Hala devam ediyor. Niye İran'da P K K gibi P J A K güçlü değil? Çünkü tak diye sallıyorlar değil mi? Başka sebepleri de var. Çünkü İran kendisi de P K K'yı destekliyor. Şimdi Y P G'nin, biliyorsunuz Y P G şimdi mevcut Suriye yönetimiyle anlaştı. Bu kesinlikle bir aşama. Değerli dostlar bakın. Biz maalesef Türk milleti kendi tarihine küfreden bir aydın tipimiz var ya bizim. Tarihine küfreden, töresini aşağılayan. İslamcı aydınsın, Türk'ün töresini aşağıla, Türk'e küfret, çok aydınsın. Solcu aydınsın, Türk'e küfret, Türk'ün değerlerini aşağıla, çok iyi solcusun. Atatürkçü, Türk'ün töresini aşağıla, cahilde, göbeğini kaşıyan adam da bilmem ne de, tamam mı? En Atatürkçü sensin. Yani bütün bu sözüm ona aydınların ortak özelliği Türk milletini aşağılamak, Türk milletinin inancını, töresini, terbiyesini tahkir etmek. Şimdi bakın, şimdi bu adamlar, bu adamlar bakın aynı şekilde, aynı şekilde devletimiz bir şey yapıyor ya hükümet bir şey yapıyor. Ya arkadaş tamam P K K köşeye sıkıştı bitti. Ya sen Apo denen adamı zaten hapiste. Ya şu adama bak, daha önceden de söyledim, tek bir cümle.
Ey Türkiye, ey Türk kardeşlerim. Ya bu Türk dünyası ve akraba toplulukları haritalarında niye Kürtler yok? Ya Kürtler Turani bir halk diyorsunuz. Bunu niye inanarak söylemiyorsunuz? Peki ya Turani değiller diyelim ki. E peki akraba da mı değiller? Hani bizim kardeşliğimiz? Ya Apo'ya şunu söyletsiniz. Bakın bölücülük biter. Üzüm yemenin derdini düşün. Bağcıyla uğraşmayın. Şeytan taşlamayı bırakın. Siz bu milletin istikbalini kurtarmaya çalışın. Bakın yine benim de çok sevdiğim bir emekli general büyüğüm diyor ki bir devletle ateşkes olur. E peki şimdi P K K ile ne olur? P K K'ya silah bıraktırdık. Ya bir ad koyacağız. Yani ateşkes dedi diye insanlar bu kadar küçültmeye gerek yok. Peşinden şu örneği veriyor. Rahmetli Özal dedi işte P K K ile bir ateşkes yapacağım ben diplomatik olarak bunları çözeceğim demişti. Ama dedi otuz üç tane şehit verdik biz. Çok haklısın muhterem komutanım. Ama yani biz nihayetinde barış yaptık. O efendim beraber işte çıkalım ondan sonra Hakkari Yaylası'nda beraber P K K'larla halay çekelim demiyoruz ki. Biz şunun hep bilincindeyiz. Su uyur, düşman uyumaz. Bugün P K K, dün Asala'ydı. Bunu hep söylüyoruz değil mi hep beraber? Dün Asala'ydı, bugün P K K. İşte Y P G, başka bir şey. Yani bu devam edecek bu kavga. Bu millet burada güçlü, etkin ve büyük Türkiye'yi kurmadığımız sürece bakın bu tip problemler artarak devam edecek. Bugün P K K ile gelinen nokta devletimiz açısından ciddi bir aşamadır. Y P G'nin, Y P G'nin, S D G'nin Suriye'deki mevcut yapıyla, şu andaki mevcut hükümetle anlaşması bir aşamadır. Yani düşünsenize ya. Siz doğruyu alkışlayın, doğruyu tebrik edin. Ondan sonra yine beklentilerinizi söyleyin. Deyin ki ya bak bu Y P G nasıl silah bırakacak? Bu anlaşma eyvallah ama deyin mesela. E burada bir yığın P K K'lı var suça bulaşmış. Bunlar Irak'a mı gidecek? Bunlarla ilgili Türkiye, Irak, efendime söyleyeyim Suriye nasıl bir tedbir alıyor? E belki İran bunlara kucağını açacak ve İran'da P J A K olarak Türkiye ile Irak'la çatışmaya devam edecekler. Ve bu arada Dışişleri Bakanımızı da tebrik ediyorum. İran'ı en üst seviyede uyardı. Evet İran nihayetinde senin ondan sonra halkının yüzde elli dördü, bizim Kürt kardeşlerimizle beraber yüzde altmış beşe yakını Türk ve Türk'ün akrabası. Ki oradaki ben şunu da söyleyeyim. Yani Farsçılık yapan ahmaklara da şaşıyorum. Ya Fars sen bin yıldır zaten Türk milletiyle beraber yaşıyorsun. Türk milleti sana karşı ırkçılık mı yaptı? Ya Türk milletinin maalesef Tebriz Sarayı, İstanbul Sarayı, efendime söyleyeyim İsfahan Sarayı, Rey Sarayı, yani Selçuklu Sarayı, Osmanlı Sarayı, bunların hepsi maalesef Farsça konuştu. Yani İran'da Şah Hatayi dedemiz Türkçe şiir yazdı. Yavuz Selim atamız Farsça divan yazdı. Yani sen kime karşı ırkçılık yapıyorsun ya, bir kendine gel.
Değerli dostlar, biz gelişmeleri ümitle takip ediyoruz ve bir daha tekrar ediyorum. Devletimizin ve hükümetimizin yanındayız. Yanlış bir şey varsa elbette söyleyeceğiz. Bizim beklenti çıtamız yüksek. Sayın Cumhurbaşkanımıza bunu her zaman arz ediyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımızın bir misyonu var. Bu misyon üzere daha çok söz söylemesini, yani coğrafyayı birleştirici, Türk milletini daha çok kucaklayıcı, ondan sonra İran Türklerine de özellikle mesaj verecek içerikli cümleleri kendisinden bekliyoruz. Hatta şunu söylemişti: biz ne Şiiyiz ne Sünni, bizim dinimiz İslam demişti ve Suriye'de mezhepçiliği yenmekten başka çaremiz yoktur. Katiller bizden olamaz, zalimler bizden olamaz.